Bu ölüm sarhoşluğunu bir iki adımda anlatmaya çalışayım. Can gargaraya geldiğinde biz bazı sahneler görürüz. Bu sahneleri görmeden önce bitkin ve yorgun bir şekilde az evvel beyan ettiğim gibi yatağımızda uzanırız. Normal bir ölüm tarzından bahsediyorum. Ani ölümlerden bahsetmiyorum. Kazaydı, boğulmaktı. Bunlardan bahsetmiyorum. Normal yatağımızda yapılan bir ölüm. Büyük çoğunluk böyle gider. Fiziki fonksiyonlarımızın birçoğunu kullanamayız ve yatağımızda uzanmış vaziyette bulunuruz. Ruhumuz nereden çekilmeye başlar? Ayak parmak uçlarından çekilmeye başlar. Soğukluk parmak uçlarından yukarıya doğru gider. Ruhun çekildiği anda ruhun bulunmadığı yerlerde soğukluk hissedersin. Bunu bir misalle açıklayayım. İnsan normalde evinde örtüye bürünmeden oturduğu zaman çok fazla üşümeyebilir. Ama herhangi bir yaz ayında bile uykuya daldığı zaman evinde bir kanepenin üstünde üşümeye başlar. Bunun sebebi nedir? Ruh bedeni terk etti demektir. Ruh bedeni terk etti ve yükseldi demektir. Rüyayı gören ruhtur. Yansımayı alan ruhtur. Rüyayı nasıl görüyor? Ruh bedene bir iplikle bağlı ve semaya yükseliyor. Temizlik boyutu ne kadar güzelse, ne kadar sağlamsa ve temizse ruh, o kadar net ve berrak rüyalar görür. Ne kadar az rüya görüyorsa o kadar kirli olduğunun işaretidir. Su bulanık, su çamurlu, yansıma almıyor demektir. Şimdi evinde uzandın kanepede, dur bir saat yatayım, öğle namazını kıldım, sonra işe inerim dedim. O bir saat içinde ne oluyor? Üşümeye başlıyorsun. Ama oturuyorken üşümüyordun. Niye üşümeye başladın? Çünkü ruh bedeni terk ettiği zaman uyku hali bir nevi yarım ölüm gibidir. Hadis-i şerifle teyit edelim. Uyku ölümün yarısıdır. Allah'ın peygamberi böyle buyurdu. Sahabi sordu. Allah onlardan razı olsun. Ey Allah'ın Resulü, cennette uyku var mıdır? Sen bilmez misin? Uyku ölümün yarısıdır. Ölümün yarısı cennette nasıl olsun? Yorulmak yok ki uyku olsun. Şimdi biz burada niye uyumak zorundayız? Telefonu şarja takmak zorunda olduğumuz gibi bedenimizi şarja takmak zorundayız. Yatıyoruz yatağa, beden görünmeyen bir şarja takılıyor ve biz kuvvetlenmeye başlıyoruz. Sabah bir kalkıyoruz, iPhone'un şarjı %100, tamam gün başladı diyoruz. Bu uyku olmasa ne olur? Bütün gün yapacağın işlerde %60, %70 verim düşüklüğü yaşarsın. 2-3 Nescafe içersin kafayı toparlamak için, yine toparlayamazsın. En kuvvetli hapları alsan, o göz açıcı, uykuyu giderici hapları alsan uyku gibi kifayet etmez. Allah bizi böyle yaratmıştı kardeşler. Her akşam bu şarja, uyku denilen şarja kendimize takmak zorundayız. Şimdi verdiğim misalden geriye dönelim. Ruh ayak parmaklarından çekiliyor.
Yatağında yatan bu kişinin ayaklarına dokunduğunuz zaman soğukluk hissedersiniz. Ölümün işareti demektir. Yukarıya doğru çıkıyorsa, dizler de soğumaya başlamışsa yavaş yavaş yukarıya doğru çekiliyor demektir. Buraya kadar bu işleri kim yapıyor? Gözümüzle görmediğimiz ölüm melekleri. Hocam biz biliyorduk ki ölüm meleği bir tanedir. Hayır. Ölüm meleklerinden bahseder Kur'an. Bunlar kimdir? Azrail Aleyhisselam'ın yardımcıları. Ruhu gırtlağa kadar kim çeker? Ölüm melekleri çeker. Ruh gırtlağa kadar gelir, bedenin tamamı soğuk olur. Gırtlağa gelmesinin işareti nedir? Çok hızlı ve seri nefes alır. Yatan kişi çok seri nefes alır. Ruh gırtlağa geldiği anda ne olur? Perde kalkar. Bakın, can gırtlağa gelmesi hadisi var ya, bu hadis-i şerifte anlatılmak istenen mesele nedir? Perdenin kalktığı andır. Perde kalktığı zaman imtihan biter. İlk olarak biz neyi görürüz? Sağımızda ve solumuzda iki tane melek var. Bunlara kiramen katibin denir. Bu melekler hayatımız boyunca bizim yaptıklarımızı yazan ama hiç görmediğimiz melekler o can gargaraya geldiği anda karşımıza geçerler. İyi bir yaşam sürdüysek, Allah'ın istediği meclislerde yaşadıysak, hadislerin tabiriyle bize şöyle derler. Ey mübarek, ey hayırlı Müslüman, sana müjdeler olsun. Sana teşekkür ederiz ki bizi çok hayırlı, çok güzel meclislerde, mescitlerde bulundurdun. Bizi ilim meclislerine götürdün, bizi mescitlere götürdün. Bizi zikre götürdün, sohbete götürdün. Kitap okudun, ilim öğrendin. Haramlardan sakınmaya çalıştın. Sana cenneti müjdeleriz. Kiramen katibin hayırlı kula bunları söyler. Sonra yok olur giderler. Sonra kim gelir? Azrail aleyhisselam gelir. Çok güzel bir erkek suretinde. Çok güzel bir insan suretinde. Bu Müslüman kulun başından geçecek olan son andır. Fasık bir kulun başına ne gelir? Bunlar da yine hadislerden. Sağdaki ve soldaki melekler şöyle derler. Yazık sana, hayıf sana. Çok kötü bir zaman, çok kötü bir sonsuzluk seni bekliyor. Çünkü bizi çok çirkef mekanlarda bulundurdun. Bizimle çok kötü şeyler yaptın. Biz seninle o pis mekanlara girmek zorunda kaldık. Bizi oralara sen sürükledin. Sana yazıklar olsun. Gideceğin yeri sana müjdeleriz. Onlar da müjdeliyor kardeşler. Kötü yeri de müjdeliyorlar. Hayırlı yeri de müjdeliyorlar. Seçim kimde? Seçim bizde. İyi yerleri seç, güzel yerleri seç. Son nefesinde güzel karşılan. Sonra Azrail gelir. Korkunç bir adam suretinde. Korkunç. Bakın bu öyle korkunç bir surettir ki İmam Gazali bunu İhyasında şöyle anlatır. İbrahim Aleyhisselam bir gün şöyle dedi Mevlasına. Allah'ım bana Azrail'i göster.
Mevla dedi ki sen onun suretini görmeye dayanamazsın. Ya Rabbi görmek istiyorum. İmanım tatmin olsun. İmanım kuvvetlensin. Azrail aleyhisselam geldi Müslümanlara görünen suretiyle. Son nefesinde Müslümanlara nasıl görünecek? Çok güzel bir surette görünecek. O surette geldi gördü. İbrahim Aleyhisselam dedi ki eğer bu suretteysen herkese karşı bu çok güzel bir suret dedi. Hayır dedi böyle değil. Fasıklara, asilere, namazını kılmayanlara, zikretmeyenlere, haram işleyenlere, kafirlere ben çok kötü bir surette görünürüm. Sırtını dön ey İbrahim dedi. İbrahim Nebi sırtını döndüğü anda Azrail Aleyhisselam suretini değiştirdi. Meleklerde suret değiştirme kabiliyeti vardır. Kur'an'dan örnek vereyim. Cebrail Aleyhisselam hiçbir kadınla görüşmemiştir. Bir kadın müstesna. Kimdir bu? Kur'an'da ismi geçen tek kadın. Hazreti Meryem anamızdır. Dikkat buyurun. Kur'an'da Allah Teala hiçbir kadına ismiyle hitap etmiyor. Sadece Meryem anamıza ismiyle hitap ediyor. Neden? Çünkü Meryem anamızın bir kocası yok. Kocası olan hiçbir kadına ismiyle hitap etmemiştir Mevla Teala. Buradan ne anlamamız gerekiyor? Müslüman kardeşim, herhangi bir arkadaşının, hanımının hatırını soracağın zaman ona ismiyle hitap etme. Hanımın ne yapıyor de, yenge hanım ne yapıyor de ama ismini zikretme. Çünkü Allah Teala'nın ahlakından örnek al. Allah Kur'an'da hiçbir kocanın karısının ismini zikretmemiştir. Bunda bizim için çok güzel ibretler vardır. Kimle görüştü bu? Hazreti Cebrail Aleyhisselam, Hazreti Meryem'le ama bir erkek suretinde. Bu da kılık değiştirdiğinin bir delilidir. Kur'an'dan bir delilidir. Şu halde bu Azrail Aleyhisselam kötü surette de görünebilir, iyi surette de görünebilir. Bir kafir o münker nekiri, o kiramen katibin meleklerini gördüğü anda tövbe etse, tövbesi geçerli midir? Perde kalktı. Perde kalktı. Anlatılanları gördü. Yıllarca insanlar anlattılar. 124 bin peygamber anlattı. 10 bin yıldır insanlığın tarihi. İnsanlıktan 2000 sene önce cinler vardı. 10 bin yıldır bütün peygamberler anlattı. Melekler var, şeytanlar var, cinler var, imtihan var, hesap var, sırat var, cennet var, cehennem var. Hepsi aynı şeyi anlattı. İnanmadın. Şimdi sonuçlarıyla yüzleşme vaktin kardeşim. En önemli anın o son nefesi, ölüm sarhoşluğunu kaybettin. Biter mi? Bitmez. Orada bir şey daha var. Nedir o? Gideceği yeri görecek. Hem kafir hem Müslüman. Gideceği yeri görmeden kimse ölmeyecek. Ruhu kimseyi terk etmeyecek. Mümin mi? Salih mi? Gideceği yeri, cennetteki yerini görecek. Allah ona gösterecek. Bir iştiyakla, bir heyecanla cennete gideceği yere bakacak. Bir fasık mı, bir asi mi? Ateşteki gideceği yeri görecek. Allah bize göstermesin.